Sevgili arkadaşlarım merhaba. İyi bir etkinlik diliyorum. MEŞAM'daki arkadaşlarımıza da bu çalışma nedeniyle ellerinize sağlık demek istiyorum. Sizlerle kısaca mühendis mimar topluluğunun mesleki sendikal örgütlenme öyküsünü paylaşmak istiyorum. Bu tarihsel bakış topluluğun sendikalaşma konusundaki yaklaşımına ilişkin veriler sağlayacaktır diye düşünüyorum. Şimdi meslek grupları doğal olarak hak yetkilerini belirlemek, üyelerinin çıkarlarını savunmak için örgütlenirler. Ülkemizde mühendis ve mimar topluluğu da 20. yüzyılın başlarında tam olarak da İkinci Meşrutiyet döneminde ilk örgütünü kurdu. Yüzyılı aşan bu yürüyüşün önemli aşamalarından birisi, belki de en önemlisi 70 yıl önce TMMOB'nin kurulması olmuştur. O yıllarda bütün dünyada olduğu gibi Türkiye'nin de mimarlara, mühendislere ihtiyacı vardır. Talep topluluğa ayrıcalıklı bir nitelik kazandırıyor tabii ki. Çok büyük çoğunluğu kamu sektöründe çalışıyor arkadaşlarımızın. Ücret düzeyleri yüksek, çalışma koşulları iyi, kariyer yolları açık. Meslek örgütlenmesi ekonomik haklar açısından yeterli görülmektedir. Bu ayrıcalıklı konum 1960'ların ortasından itibaren değişmeye başlıyor. Özellikle devlet memuru statüsüne geçiş büyük kayıplara neden oldu. Esas olarak da Türkiye bilim üretmeyen, teknoloji üretmeyen bir ekonomi politika izliyor. Oysa mesleğimiz bu kavramlarla iç içedir. Şimdi böyle olunca bu bağımlı kalkınma politikası, bir de üstüne bunun plansız bir eğitim sistemi gündeme gelince topluluğun büyük bir kesimi ayrıcalığını koruyamıyor ve hızla bu konumdan uzaklaşıyor. Oysa aynı dönemde, yani 1960'ların ortalarından bahsediyorum, İşçilerin ve kamu emekçilerin sendikalarda örgütlenmesi hem yaygınlaşıyor hem güçleniyor ve bunun sonucu da ekonomik mücadelede önemli kazanımlar elde ediliyor. Mühendis mimar topluluğu hem bu gelişmelerden hem de dünya ve ülkemizdeki toplumsal mücadelelerden etkileniyorlar. Bu son derece doğal. Unutmayalım. Bir de özellikle 1968'deki öğrenci gençlik alayları diye başlayan o devrimci kalkınma, devrimci yükseliş dönemi çok etkili oldu. Dünyada sosyalist sistemin sosyal haklarda, kalkınmada başarıları var. Bağımsızlık mücadeleleri devam ediyor. Ülkemizde de her tarafta bir şeyler yapılıyor ve sosyalizmle tanışıyor insanlar. Saymakla bitmez. Mühendis mimar topluluğunun durumunu sorgulaması aslında sınıfsal bir bilince götürüyor meslek topluluğunu. 1970'lerde mühendis mimar topluluğu kendisini emekçi halkın bir parçası olarak tanımlıyor. Bu tablo, bu tanımlama ayrıcalıklı meslek topluluğundan hem nesnel hem de öznel olarak kopuşun tablosudur. Sevgili arkadaşlar, Bütün bu gelişmelerin önemli bir parçası sendikalaşma konusunda gelişiyor. Şöyle, yeni değil bu sendikalaşma konusu mühendis ve mimarlar için. Daha önce 1960'ların başında Fikir İşçileri Sendikası kurulması gündeme getiriliyor. 60'ların ortasında devlet personel sendikaları kuruluyor ve mühendisler ve mimarlar çok sayıda teknik eleman sendikasının kurulmasına katkıda bulunuyor. Bunlar daha çok iş yeri sendikaları. TMMOB yönetimindeki köklü değişimle birlikte, yani 1973 kastediyorum, teknik eleman kurultayları düzenleniyor, çağrı yapılıyor, genel sendikalaşma çağrıları yapılıyor. Evet, bütün bunlar iyi ama ne yazık ki mühendis ve mimar topluluğu açısından sendikalaşmada bir başarıdan söz edemiyoruz. Ekonomik mücadelenin en önemli aracının sendikal örgütlenme olduğunu biliyoruz. İşçilerin sermaye sınıfıyla karşı karşıya gelmesiyle sınıf bilincisinin oluşmasında en önemli yeri sendikaların aldığını biliyoruz. Sermaye sınıfının aslında sendikaları baskı altına alması da boşuna değil. 1961 Anayasası'yla sendikal örgütlenme, toplu iş sözleşmesi ve grev hakları verildi, yasalaştı. Ondan sonra daha kısa bir süre sonra 12 Mart 1971 ile başlayan dönemde, faşist dönemde bu haklar budanmaya başlandı. Kamu emekçilerinin sendika kurmaları yasaklandı. Daha sonra 24 Ocak kararları ve 12 Eylül geliyor. Bu biliyoruz ki bir yeni liberal saldırının başlangıcıdır. Yani sermaye sınıfı, işçi sınıfının hak ve kazanımlarına karşı dünya çapında bir saldırıya geçti. Sendikaların en önemli mücadele aracı olan grev ülkemizde kullanılamaz hale getirildi. Güvencesizlik yaygınlaştı. Kamu emekçilerin mücadelesi ise toplu sözleşmesiz, grevsiz bir sendika yasasıyla engellendi. Mühendis mimar topluluğu aktarmaya çalıştığım bu koşulları çerçevesinde aslında ekonomik mücadelede ve sosyal haklar arayışlarında daha çok kendi meslek örgütüne yaslanıyor. TMMOB bu anlamda üyeleriyle ilgili bazı sendikal işlevler ise üstlenmek zorunda kalıyor. Özetle işçi sınıfı mücadelesinin yükseldiği dönemler dışında mühendis mimar topluluğu sendikalaşmaya çok da sıcak bakmıyor. Mühendis mimar topluluğunun kamu emekçileri sendikalarına üye olmaları da bir hareketlilik var ama işçi sendikalarında örgütlenme yok denecek kadar az. Sendikanın gerekliliği konusunda da meslektaşlarımızın tutumu bir ankette çok açık ve net bir şekilde ortaya çıktı.
2009'daki araştırmada bir başka konu daha ilgimi çekmiştim. Onu da sizinle paylaşayım. TMMOB'nin öncelikli ilgi alanı ne olmalıdır sorusuna verilen bir yanıt var. Anlamlı. Meslektaşlarının ekonomik ve sosyal haklarını koruyucu politikalar geliştirmek. Bu yanıtların başında geliyor. Bu aslında mühendis mimar topluluğunun TMMOB'ye atfettiği konum ve şey bu, görevi bu. Şimdi sevgili arkadaşlarım, bitiriyorum. Ücretli mühendis mimar şehir plancıları sempozyumunda bir dile getirildi. Artık mühendis mimar topluluğunun büyük çoğunluğu işçi sınıfının üyesi ve işçi sınıfının sorunlarını paylaşıyor. Aynı sorunları. İşsizlik, güvencesizlik, düşük ücretler, uzun çalışma süreleri, işçi sağlığı ve güvenliğinden yoksunluk vesaire. Tek çıkış noktamız sınıf mücadelesini yükseltmek. 1 Mayıs kutlu olsun hepimize. Bu mücadelede hepimize tekrar kolaylıklar diliyorum. Sevgi ve saygılarımı sunuyorum.